Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Monster Play World oynuyoruz. Map 2 oynayacağız, haritasını oynayacağız. Bir de bebek sesiyle konuşacağım. Bıdı bıdı çekirge yapacağım ve başlayalım arkadaşlarım. <coughs> Evet arkadaşlar, başladık. Şimdi bu Speakerman mi diye adı ne değil bilmiyorum. Şimdi bunu röveşeti çektiriyoruz. Pam pam pam. Ana kolu koptu la. Kolu koptu. <laughs> Uçtu, uçuyor göklerde kartal gibi. Uçuyor göklerde kartal gibi. Abo. Abo. Ne oluyor la? Ne oluyor? Ne oluyor? Arabi, İtalya, anlatıyor kız belini. Oha. Abo. Abo. Abi, evet arkadaşlar, bacık aldık. Oturuyor la bu. Ne yapıyorsun çocuk adam? Kafasını kopardık. Yanlışlıkla. Bam. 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 Ha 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 ha. Bir diş kimse yenemez. Bu ne la? Evet arkadaşlar, bu işle beraber ne çalış yapıyoruz? Çünkü torn çekicini Speakerman'e saplıyoruz. Speakerman midir nedir la bunun adı? Abo. Al sana ve al. Aldı. Uç göklerde kartal gibi. Evet arkadaşlar. Bu da böyle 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 böyle. Bunu da böyle yaptık. Yam yam yam. Bunu da böyle yaptık. Ya Allah, Bismillah. Allahu Akbar. Ne oluyor la? Allah zaman durdu. Yok. Duyduk. Bu ne, tavşan mı la bu? Neyse. <laughs> Bu ne la? Bak ben bunu hiç bilmiyordum. Bu ne la? Var ya İyi bari bunu almıyor. Bakalım arkadaşlar hangisi daha önce uçacak?
Arkadaşlar hangisi daha önce uçacak? Ne oluyor la? Yumuşacık oldum lan. Oha! Ama şomacılıydı baba yorgun. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Yün oynayacağız. Yün. Yün yün. Yün var yün. Yün yün. Ne oluyor la? Ne oluyor? Nancy fare. No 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 katana. La ne oluyor oğlum? Ne oluyor la? Bir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, çikibidi tuvalet. Çikibidi çikibidi tuvalet. Ya da insanlar ve şey insanların kapışmasını izleyelim. Valk, valk, valk yürü. Bu nasıl yürüme la? Neyse. Neyse. Bakalım hangisi ölecek ilk önce. Dinu. Dinu, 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 dinu. Sigorta.net kontra istiyor duvarlar reklam yap. İhtişam şortlar mesajı. Ağlama lay. Hadi bu dizi neydi? İstesem yaptırmam ağlama lay. Bu da benim neydi? Yanlış mı söyledim la? Neyse. Söyleyemedim ya. Aman istesem yaptırmam ama. Evet arkadaşlar, motor geldi. Motor işini edecek. Motor işini niye edemedi çocuk adam? Ama beni sinirli tabii ki. Evet arkadaşlar, okullar başlıyor yakında yani. Sıkı çalışın. Sıkı çalışın arkadaşlar. Güzel çalışın, iyi çalışın. İyi çalışın, güzel çalışın. Çalış. La? Uçtu, uçtu, uçtu. Evet arkadaşlar. Çalışmayı unutmayın. Besbelli'den ders almışmışmış. Dönmüş Mevlana gibi. Mevlana'sı Mevlana'ymış. Mevlana, Mevlana neredesin? Mevlana. Mevlana, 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 Mevlana.
Evet arkadaşlar. Kesin duyun. Evet duyun arkadaşlar. Bunu böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Böyle. Bizim mesai başladı ya. Oha. Oha. Duruyordu ha. Şaka mısın? Değilmiş. Ana birini saplandı. Abo. Bu sefer ölecek. Ya o düz duruyor demine ya. Oha düz duruyordu. Ne var yapama. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya bebek şişi daha iyi düzgün yapamıyorum ya. Neyse. Devam arkadaşlar, bir sorun yok ya. Bini biti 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 çekirge, zıplayıver çekirge, biti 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 çekirge. Nahime çekirge, bini bini biti biti çekirge, bili bili besa besane çikeşa. Keşane, bili bili beş, şane, çikeşan, keşane. Bili bili beşa beşane, çikeşa, keşane. Ne yapalım arkadaşlar daha çok? Şöyle köşede çekmece. Pam. Selam aleyküm baba. <laughs> Selam aleyküm baba. Aleyküm selam baba. Bini nama, anne nama, anne nama, mini mini ma, nimo nimo nimo, nimo nimo na, mini mini na, mini mini mano, mini mini na, mini mini mok, mini mini çok, mini mini miro, mini mini bok, mini mini bok, mini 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 bok, mini mini bok. Arkadaş bok diyorum da bu öyle değil. Kötü kelime değil yani. Yanlış anlamayın ha. Kendim garip şarkı yaptım. Ay boku değil ha. Çaldığım şey değil. Değil valla. Şaka yaptım. Şaka diyorsun. Şaka yaptım diyorum ya.
Aldırış etmeyin arkadaşlar. O pok değil. O pok değil yani. Size nasıl anlatayım ben ya? O pok değil işte. O bizim şey değil. Ne çok iyi ya. Nerede la bu? Silgi için. Yeni mi oynuyorum ne? Benim wow. Bam bom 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 bombastik ke pa pa fantastik. Evet arkadaşlar bakın. Ondan getir beni aya aya. Bye. Tango ya do Sigarta.net. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Lan. Evet arkadaşlar, bunu havada vurabilir mi sizce? Kamyonumunu. Aha burada aha. Nasıl ama? Aa. Aa. Senin işin bitti lan. Sen bittin. Dünya Allah. Bismillah. Ya. Yendim ki, yeneceğim ki seni. Ah. Yeah. Baby shark diyoruz. Ne yapıyorsun? Başını okuyacağım seni. Duy. Burada bek duy. Gel buraya. Senin başını okşayacağım. Ay, ay, ay. Düzgün yapamıyorum. Arap gözü camdan bakıyor. Anam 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 ben. Sev kapanı sev sev. Nasıl olsa yaşamayacak. Ay ay ay. Paytak paytak toy toy toy. Ne gitti? Evet arkadaşlar. Aşağı. Evet. Devam ediyoruz. Alala alala. Ben Defne çağırıyor ya. Neyse.
Bu ne ya? Bu ne? Hı? Ibiu. Çok değişik bir şey hatta ama anlayamadım ha. Anlayamadım. Anlayamadım, anlayamadım, anlayamadım. Çıkalala diye. Çıkalala, çıkalala. Çıkalala diye, çıkalala diye. Çıkalala diye, çıkalala diye. Çıkalala diye, çıkalala diye. Çıkalala diye, çıkalala diye. Arkadaşlar şuna bakın, Sonic'e bakın. Sonic, işim bitti. Sana değdim bana öldürsün. Tüdyela. Tüdyela, diela, diela. Ha ha ha. Ve çok kolay için bebek oyuncağı. Arkadaşlar şunu öldürmek bu kadar kolaydır. Evet. Evet, evet, evet. Bıdı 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 çekirge, zıplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge. Bıdı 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 şane, çeke çake şane. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Ve bye bye. Bye bye arkadaşlar.